Karadeniz Teknik Üniversitesi SEM'in düzenlediği Bilim ve Eğlence Temmuz iki bin yirmi dört kampına hepiniz hoş geldiniz. Bugün KTÜ'de Çocuklar Yarışıyor. Evet, öncelikle bu grubumuzu tanımakla başlayalım. İsminiz nedir?
Adım Süleyman Talha Küçük.
Süleyman, hoş geldin. Kaçıncı sınıfa geçtin?
İki, üçe geçtim.
Üçe geçtin. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Başarılar diliyorum sana. Sıradaki arkadaşımızı tanıyalım. Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmin nedir?
Almina.
Aymina, hoş geldin. Kaçıncı sınıfa geçtin?
Üç.
Üçe geçtin. Heyecan var mı sende de?
Çok.
Sıradaki arkadaşımızı tanıyalım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmin nedir?
Ömür.
Ömür, kaça geçtin?
Dördüncü sınıf.
Heyecanlı mısın?
Çok.
Tamamdır. Sıradaki arkadaşımızı tanıyalım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmin nedir?
Hilal.
Hilal, kaça geçtin?
İkiye.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Başarılar diliyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmin nedir?
Amine Yusra.
Amine, kaça geçtin?
İkiye.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Sıradaki arkadaşımızı tanıyalım o zaman. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmin nedir?
Elif Sena.
Elif Sena. Kaça geçtin Elif Sena?
Dörde geçtim.
Heyecanlı mısın?
Hayır.
Gerçekten mi? Çok iyi.
Değilim çünkü sınav için çok endişeleniyorum.
Hayır, sorular çok basit. Hiç korkmana gerek yok. Bence çok eğleneceğiz. Başarılar diliyorum. Sıradaki arkadaşımızı tanıyalım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmin nedir?
Mert Ali.
Mert Ali, kaça geçtin?
Dörde geçtim.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Başarılar diliyorum size. Bu grubu tanıdığımıza göre sıradaki grubumuzu tanımaya geçebiliriz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmin nedir?
Melek.
Melek. Melek, kaça geçtin?
Dört.
Dörde geçtin. Sen heyecanlı mısın?
Çok.
Evet. Başarılar diliyorum sana şimdiden. Sıradaki arkadaşımızı tanıyalım bakalım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmin nedir?
Kerem.
Kerem. Kaça geçtin Kerem?
Üçe.
Üçe geçtin. Heyecanlı mısın sen de?
Çok heyecanlıyım.
Gerçekten mi? Hiç öyle durmuyorsun.
Yeah.
<laughs> Başarılar diliyorum sana da. Sıradaki arkadaşımızı tanıyalım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmin nedir?
Dolunay.
Dolunay. Ne kadar güzel bir ismin varmış. Kaçıncı sınıfa geçtin Dolunay?
İki.
İkiye geçtin. Sen heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Heyecanlısın. Başarılar diliyorum sana da. Sıradaki arkadaşımızı tanıyalım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmin nedir?
Uras.
Uras. Kaça geçtin?
Üçe geçtim.
Üçe geçti. Sen heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Tamamdır. Başarılar diliyorum. Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmin nedir?
Neva.
Neva. Neva, kaça geçtin?
Üç.
Üçe geçtin. Sen heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Başarılar diliyorum sana da. Sıradaki arkadaşımızı tanıyalım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmin nedir?
Ali Kaan.
Ali Kaan, kaça geçtin?
İkiye.
İkiye geçti. Sen heyecanlı mısın?
Evet.
Tamamdır. Başarılar diliyorum. Sıradaki arkadaşımızı tanıyalım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmin nedir?
Bengü.
Bengü. Bengü sen kaça geçtin?
İkiye.
İkiye geçtin. Sen heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Tamamdır. Hadi bakalım. Şimdi ben size yarışmamızı anlatacağım. Ondan sonra da sorularımızla başlayacağız. İlk arkadaşlarımız Melek'le Süleyman buraya gelecekler. Ondan sonra da ben soruları soracağım ve zile ilk basan grubuna on puan kazandıracak. Anlaşıldı mı? İsterseniz yarışmamıza başlayalım. İlk yarışmacılarımızı çağırıyoruz. Melek, Mila ve Süleyman. O zaman sorular gelsin. Kırmızı ve beyaz karıştırıldığında hangi renk oluşur? Evet Süleyman.
Pembe.
Evet, tebrik ederim. Süleyman takımına on puan kazandırdı. Sıradaki yarışmacılarımızı çağıralım. Kerem ve Aymina. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Heyecanlı mıyız?
Çok heyecanlıyız.
Çok basit bir soru geliyor. Bence ikiniz de bilebilirsiniz. Hızlı olan kazanıyor diyorum. O zaman sorumuz gelsin. Bir çift ayakkabıda kaç tane ayakkabı vardır? Evet Kerem.
İki.
iki. Kerem takımına on puan kazandırdı. Tebrikler Kerem. Evet, sıradaki arkadaşlarımızı çağıralım. Dolunay ve Ömür.
Hadi.
Hoş geldiniz. Dolunay, bu da çok kolay bir soru Ömürcüğüm. Bence ikiniz de bilebilirsiniz. Hızlı olan kazanacak. Tamam mıyız? O zaman sorumuz gelsin. Bir elin kaç parmağı vardır?
Beş.
Evet Ömür, tebrik ederim. Ömür takımına on puan kazandırdı. Evet. Şimdi sıradaki yarışmacılarımızı çağıralım. Uras ve Hilal. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Heyecanlı mıyız hala?
Evet.
Hayvanlara karşı ilgileriniz var mı? Hangi hayvanları en çok seviyorsunuz?
Ben kediyi seviyorum.
Sen kediyi seviyorsun. Sen Uras?
Köpek.
Köpek seviyorsunuz. O zaman bence bu soruyu ikiniz de bilebilirsiniz. Hızlı olan kazansın. O zaman sorumuz gelsin. Hangi hayvan vız vız sesi çıkarır? Evet Uras.
Arı.
Arı. Evet, Uras takımına on puan kazandırdı. Tebrik ediyorum sizi. Sıradaki yarışmacılarımız Neva ve Amine.
Hoş geldiniz.
Hoş, Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Heyecanlı mıyız hala?
Hı hı.
O zaman bu çok kolay bir soru. Bence ilk basan kazanır. İstersen Neva birazcık yaklaş, takımına on puan kazandırman gerekiyor. O zaman sorumuz gelsin. Bir yılda kaç ay vardır? Evet Amine.
Ee,
Süremiz doldu. Cevap hakkımız Neva'ya geçti.
on iki.
Evet, Neva takımına on puan kazandırdı. Teşekkür ediyoruz. Sıradaki yarışmacılarımızı çağıralım. Ali ve e, Elif Sena geliyor. Nasılsınız?
İyiyiz.
İyiyiz.
Heyecanlı mıyız hala?
Biraz.
Ali sen hangi takım tutuyorsun?
Ee, daha bilmiyorum.
Daha bilmiyor musun? Karar vermedin mi?
Hı hı.
Tamam. Elif Sena sen takım tutuyor musun?
E, futbol takımı olarak.
Evet, futbol takımı olarak.
Ha, evet.
Neyi tutuyorsun?
Tutuyorum. Galatasaray'ı tutuyorum.
Galatasaraylısın. Evet, çok iyi. Ali sen tutmuyorsun değil mi? Türkiye'yi desteklemek ister misin?
Evet.
Tamam, o zaman sen de Türkiye'yi destekle. O zaman bu sorumuz futbol takımlarından gelecek. Hazır mıyız? O zaman sorumuz gelsin. Trabzonspor'un renkleri nelerdir? Evet Elif Sena, bordo mavi.
Bordo mavi.
Elif Sena takımına on puan kazandırdı. Teşekkür ediyoruz. Evet, sırada Bengü ve Mert Ali geliyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
İyiyiz.
Heyecanlı mıyız hala?
Evet.
Evet.
Son sorumuzdayız. Bilirseniz takımınıza on puan kazandıracaksınız. O zaman sorumuz gelsin. Hangi meyve maymunun en sevdiği ve sarı renktedir? Evet Bengü.
Muz.
Muz. Bengü takımına on puan kazandırdı. Tebrik ediyoruz. Evet, yarışmamız, yarışmamızı kahverengi masa kırk, e, gri masa otuz puanla bitirdi. Tebrik ederiz çocuklar.